Rüyalar çoğumuz için sadece geçip giden görüntüler gibidir. Ama aslında gördüğümüzün arkasında çoğu zaman fark etmediğimiz bir derin yüz var. Bugün rüyanın iki katmanına, yani yüzeyde görünen hikayeye ve onun altındaki bilinçaltı duygulara birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Rüyanızdaki sahneler, olaylar ve karakterler rüyanın yüzey katmanını oluşturur. Mesela ormanda yürüdüğünüzü düşünün. Bu rüyanın gördüğünüz kısmı, yani hikayesidir. Ama sadece bu kısmı yazmak yetmez. Rüyanın geçtiği yer, atmosfer, renkler, sesler de önemlidir. Mesela o orman aydınlık mıydı, karanlık mı? Kuş sesleri var mıydı, yoksa rüzgar mı esiyordu? Psikolojide buna manifest içerik denir. Bu bilinçli zihnin bize gösterdiği yüzeydeki hikaye. Ama gerçek anlamlar genellikle bunun altındadır. Rüyanızdaki olaylar kadar önemli olan o sırada hissettiklerinizdir. Ormanda yürürken kendinizi nasıl hissettiniz? Rahat mıydınız yoksa tedirgin miydiniz? Yalnız mıydınız, kalabalıklarla mıydınız? Rüyalar bilinçaltımızın dili gibidir. Bastırdığımız korkular, arzular, umutlar ve endişeler burada gizlidir. Ormanda yürümek basit bir eylem gibi görünse de aslında yalnızlık, hayatınızda aradığınız bir şey ya da yeniden doğuş isteği olabilir. Buna başka örnekler de var. Uçmak, özgürlük arzusu, düşmekse kontrol kaybı ve güvensizlik hissi olabilir. Bu yüzden rüyalarınızı analiz ederken sadece ne gördüğünüze değil, ne hissettiğinize de mutlaka not edin. Rüyaların anlamına dair bu anlayış binlerce yıldır insanları büyülemiştir. Antik Yunan'da Artemidoros'un Rüya Sembolleri kitabında rüyaların kaderimizi gösteren işaretler olduğunu söyler. Örneğin Artemidoros'a göre yılan görmek hem tehlikeyi hem de bilgeliği simgeler. Bu yüzden rüyada yılanın durumu rüyayı görenin hayattaki uyarılarla bağlantısına bakar. Tasavvuf düşüncesinde ise rüyalar gayb perdesinin aralanmasıdır. Yani normalde göremediğimiz gizli alemin bize ufak pencereler açmasıdır. Eski Mısır'da su arınma ve yenilenme anlamına gelirken Mezopotamya'da tapınaklar ilahi koruma ve rehberlik simgesidir. Bu kadim bilgiler rüyaların evrensel bir anlam taşıdığını gösterir. Yani rüyalar insan ruhunun derinliklerine dokunan birer mesajdır. Peki, kendi rüyalarınızı nasıl analiz edebilirsiniz? Size basit ve etkili 3 adım anlatacağım. Öncelikle hikayenizi detaylı yazın. Rüyanızda ne oldu? Nerede geçiyordu? Kimler vardı? Ortam nasıldı? Renkler, sesler, kokular, bunları yazın. Hislerinizi not edin. Rüyada hangi duyguları yaşadınız? Korku, huzur, endişe, mutluluk. Hisler rüyanın bilinçaltınızdaki anlamını açığa çıkarır. İçsel sorular sorun. Bu rüya Bana ne anlatmak istiyor? Hangi hayat durumumla bağlantılı? Beni nereye yönlendiriyor? Rüyadaki semboller benim için ne ifade ediyor? Mesela rüyanda denizde yüzüyorsan sadece yüzmüyorsun. Özgürlükle ve hayatın akışıyla yüzleşiyorsun. Bu üç adım size rüyanızın derin anlamını bulmak için güçlü bir rehber olacak. Rüyalarınızın sadece gördüğünüz hikaye olmadığını unutmayın. Hissettikleriniz ve o derin katmanlar gerçek anlamı taşır. Siz en son hangi rüyanızın derin yüzünü fark ettiniz? Yorumlarda paylaşın. Birlikte keşfedelim. Eğer rüya yolculuğunuza devam etmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.